Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha demin yapmış olduğum bir çizim var. Bugün size onu göstereceğim. Hem de sizinle bir resim yapabiliriz. Yapmak biraz zor olabilir. Ama yılmayacağım. <laughs> Resim yaptığım kitabı öncelikle göstereyim. Bunu benim dedem Almanya'dan getirmişti yani. Dedem diyorum ben, <laughs> dedem. Getirmişti bunu Almanya'dan. Bu şekilde Top Model'in bir kitabı bu. Bu şekilde çizim defteri. Ne yazık ki dedem bunu ben minnacık bir yaştayken getirdi ve çoğu karalama dolu. Ben bugün Hermione Granger yaptım. Durun. Gözüküyor mu? Şöyle açıyı. Evet, Hermione Granger'ı yaptım. Nasıl olmuş? Bence bayağı şık ve güzel oldu. Kimseye laf ettirmem. Bu arada az önce buradan da yeni yeni <laughs> başlıyor. Kırmızı oda başlıyor. Neden kapattım ben kitabı? Bunda bu şekilde stickerlar da var ama sticker belki kullanırız. Belki kullanmayız, kim bilir. Hemen o aradığımız sayfaya bunu verelim. Arıyorum hemen. Buralarda bir yerde olacak zaten. Severek yaptığım birkaç tane resim var. Ama burada çok yok yani. Şurada baykuşlular var ve baykuşların hastasıyım abicim. Ha, bitti şeyler. Adamlar bitti. Hem erkek var hem kız var bu resim platformunda. Erkekten çok kız var ama ben bütün kızları boyamışım, erkekleri de. Ama şurada bir tane sırf erkek var. Şöyle. Gözüküyor mu? Yani çok gözüktüğünü sanmıyorum. Çünkü bayağı kötü. Şimdi ilk öncelikle bir şeyimi alayım. Neydi? Kurşun kalemimi alayım. Uç kalemimi. Etrafını çizeyim. Arkadaşlar ben belki de şimdi hepsini çizerken yani şey yapabiliriz. Yani hızlandıramadığım için durdurup hepsini yapıp geri dönebilirim. Evet, ben video bunu yapayım. Sonra size geri döneyim. Yes. Aa, bir dakika, bir dakika, bunu yapmayalım. Kitapla yapalım. Daha güzel olur.
Evet. Tamamen hepsini kurşun kalemle üstünden geçtim. Ben kullandığım kurşun kalemi ve silgiyi de hemen size sunayım diyorum. Faber-Castell'in odak. Odak alalım. Odak. Odak inşallah. İnşallah. Kamera odaktan ayrıldı şu an arkadaşlar. Odak yok. <coughs> Tamamdır. <coughs> Econ 0 07 Faber-Castell'in bu şoktan aldım bu arada ben bunu. Uçlu kalemiyle beraberdi bu şekilde bir şey. Görüntü kirliliği oldu biraz. Ve silgi olarak tabii de yanlışlarım oldu. O yüzden de bu şekilde bir silgi kullandım. Böyle. Faber-Castell yine o mavisi bilirsiniz. Evet, şimdi biliyorsunuz ki Ron Weasley'nin en dikkat çekici olayı yani filmde de karakter olarak onun saçları tabii ki. Çünkü turuncu saçları var. Yemin et. Yemin et. Şimdi bu saçları yapmak biraz zor olacak. <laughs> Çok komik oldu ama. Olmadı. Harry yapsak. Acaba Ron'un son filmlerdeki saçını mı yapsam? O daha kolay. Bu arada beni kamera alıyor mu bilmiyorum. Wee. <laughs> Almazsa Allah bu videoyu boşu boşuna çekmiş oldum şu an. Gecenin bu saatinde uğraşıyorum var ya video için. Bu arada zor değil ama yani bu resmi yaparken video çekmek zor ve bu arada arkadaşlar sunumda tripodumu yaptık. Kaç video? <laughs> Çok çirkin oldu böyle de. Ben mi gelip size göstereyim? Arkadaşlar böyle oldu. Çok çirkin oldu ya. Turuncu alıp geliyorum. Boyarız saçını. Kaşlarını da biraz boyarız. Hemen geleyim.
Evet, bu şekilde turuncu boyamı aldım. Boyuyorum hemen. Bakalım güzel olacak mı? Arkamda şaheser olarak mutfak gözüküyor. <laughs> Boya yaparken en büyük şey de detaya inmek. Yani resim yaparken şu an benim çok detaya inmeme gerek olduğunu sanmıyorum. Ay! Ay, çok ses çıkardım. Ne yaptım ben? Bu arada doğum günüme 16 gün falan kaldı. Haberiniz olsun arkadaşlar. Kendime hediye göndereceğim var ya. Çok akıllı bir insanım. Doğum günüm 15 Kasım. Şeyler gönderirsin. Çok severim. Kaşlarını da boyadım. Tövbe tövbe. Bir saniye. Arkadaşlar şimdi saçını ve kaşlarını yaptım. Şimdi kıyafetini yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar hatırladığım kadarıyla Ronald'ın mavi normal kısa kollu bir tişörtü ve altında bir paça, yani böyle bol paça bir pantolon vardı. Şimdi bunu boyayacağım. Hemen mavi boyamı alıyorum. Koyu mavi ve açık maviyi alıyorum. Bu şekilde renk karıştırarak yapmaktan hoşlanıyorum. Şu şekilde gösterelim. Bu şekilde koyu mavi ve bu şekilde açık mavi. Şimdi bunlarla tişörtümü boyayacağım. İlk koyu maviyle böyle bastırmadan iyi bir şekilde yapıyorum. Bastırmıyorum. Asla bastırmıyorum. Çok hafif olması gerekiyor. Çünkü Ron'un tişörtü hatırladığım kadarıyla bayağı apaçık bir maviydi. Ve ben de açık bir mavi olsun istiyorum. Filme benzetmeye çalışıyorum. <laughs> Fark etmişsinizdir zaten.
Bu arada saçım başım dağınık biliyorum. Yani bir şey olmaz. Sonuçta sizin için video çekiyoruz şurada. Bu arada uzun zamandır video atmıyorum çünkü hem okul başladı, sınavlarım başladı yani. Pazartesi günü, yarın pazar olacak. Ben bunu yayınladığımda muhtemelen pazar olur. Pazar günü izliyorsanız ve pazar günü Ekim kaç çekiyor be? Ekim kaç çekiyorsa bugün ayın kaçı? Her neyse anladınız. Pazar günü izliyorsanız ve Ekim ayının sonundaysanız pazartesi günü 1 Kasım olacaksa anladınız işte öyle. <laughs> Yeni <laughs> Tövbe tövbe. Kimse muhtemelen bir şey anlamadı anlattım. Şimdi açık maviye boyuyorum bunu. Şöyle de. Bence oldu. Neden olmasın? Bir şöyle göstereyim. Şimdi pantolonunu yapacağım ama sanırım kesinlikle Hermione'yi daha güzel yapmıştım. Şimdi pantolonunu boyamak için bu şu kalem alıyorum ama onu kullanmak istiyorum. Canım istedi onu kullanmak. Yani Hermione'nin pantolonuna da bu uçlu kalemi kullanmıştım. Bu da Şok'un Globox muydu? O markanın bir uçlu kalemi annem hediye almıştı. Bunu sınav kalemi yapacağım. Bu normal kalem. Ama bunu sürekli kullanıyorum. What is this? Diyoruz. Her neyse şimdi pantolona çok kötü hareketler yapmadan <clears throat> düzgün hareketlerle <clears throat> vurgulayarak hafif tonlarla kucağıma alayım. Kucağıma aldım. Hafif hafif böyle, çok da hafif değil bu arada. Yapıyorum yani, boyuyorum. Yapıyorum her neyse, çiziyorum, boyuyorum. Renk yapıyorum. Kurşunluyorum. <laughs> Böyle kurşun kalemin kömür olması birazcık kötü. Ama kömürse neden ele bulaşmıyor? Biri bana bunu açıklasın. Böyle bulaşıyor.
Var ya, bir şeyler yazınca okula buram kapkara oluyor. Çok basit. Ben çok böyle koya koya yazı yazıyorum bir de. Elimi böyle koya koya yazı yazarım. Bugün bu arada bayağı sohbet ve resim yapma videosu oldu. Eğer beni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız ederseniz sevinirim. Zeynep Ateş. Ateş de olabilir. Bu arada ikisinden biri. Devamını hatırlamıyorum. Bir sürü rakam sallamıştım çünkü. Neyse, orada yaptığım yeni bir tablo vardı. Onu paylaştım geçen gün. Eğer takip ediyorsanız beni görmüşsünüzdür. Çok güzel bir tablo oldu. Eğer görmemişseniz diye veya telefonunuz falan yoksa, telefonunuz yoksa bu videoyu nerede izliyorsunuz? Annenizin telefonu falan. Mantıklı. Ananızın, babanızın telefonundan. Ben de çoğunlukla yapıyorum. Hatta videoyu annemin telefonundan çekiyorum. Çünkü biz bu kanalı açtığımızda benim kendi şahsen telefonum yoktu yani. Benim kendi telefonum yoktu. Şu an var. Ama video yüklesem bile yüklenmiyor. Neden? Çünkü annemin telefonundan yükleniyor bütün videolar. Ben de uzun zamandır video atamıyordum, atmıyordum ya da ümidim kesilmişti açıkçası YouTube üzerindeki. Ve video atmıyordum bu yüzden. Ya da içerik de bulamıyorum ve biraz da babam yüzünden bu. Ne? Çünkü tripodumu tamir etmedim. Şimdi Ron Weasley bitirdim. Evet. Ginny Weasley'nin abisi. Neydi adı? Weasley kardeşlerin, yani Weasley ikizlerinin kardeşi George ve Fred Weasley'nin kardeşi, Ginny Weasley'nin abisi, Percy'nin kardeşi, Percy galiba onun kardeşiydi değil mi, abisiydi? Yani Percy'nin kardeşi Ron Weasley.
Evet. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Son bir kere bir şey söyleyeyim. Okul nasıl geçiyor? Ben henüz 4. sınıfım ve okul biraz zor geçiyor. Çünkü 4. sınıf ilkokulun en zor sınıfı ve haftaya ve sonraki hafta tamamen sınav haftamız. Bu hafta sadece 2 sınavımız var. Ama haftaya neredeyse her güne bir... Bu arada şu hareketi yapmayı öğrendim. <laughs> Eskiden yapamıyordum. Yapabiliyorum. Dediğim gibi okul zor geçiyor. Sınavlar olacak. Ne konuştum? Hı? Bu arada dişim çıktı. Daha doğrusu kendim çıkardım sayılır. Her neyse. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı <laughs> bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu paylaşırsanız çok sevinirim. Bu arada 29 Ekim değil muhtemelen bu videoyu ben çekerken. Cuma günü 29 Ekim'de. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Geçmiş 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun yani. Görüşürüz. <laughs> Bay bay. Ve son bir kere merak edenler için kalbimi göstereyim. Kapatma bahanesi. Kesinlikle. Evet, bu şekilde. Bay bay.